Merhaba güzel ruhlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda tarot kartlarının gizemli dünyasına birlikte adım atacağız. Aslında her bir kartın ne anlama geldiğini, bize ne mesajlar verdiğini birlikte beraber keşfedeceğiz. Hazırsan başlayalım. Şimdi öncelikle soldan en üst karttan, yani kader çarkından başlayabiliriz. Bu kart her iki anlamı, özellikle bu sağlık konusundaki süreçleri de anlamdıran, barındıran, özellikle sosyal çevrede ilgilendiren bir karttır. Bu kartın aslında ilişkiyle ilgili bakıldığı ve ilişkiyle ilgili genel bir açılım yapıldığı zaman kader çarkları, yani kişinin duygusal hayatıyla ilgili bağlantılı olduğu kişiyle bir kader bağı olduğu ve bu her ne olursa olsun aralarına ayrılık, üçüncü şahıs dahi girse birbirlerinden kopamayacağını gösteren bir karttır diyebiliriz. Bunun haricinde kariyer olarak da şunu da söylenebilir. Bir dönüm noktası. Bu dönüm noktası özellikle önceki hayatında, kariyer hayatında, iş hayatında, geçmiş bağlantılı hayatında yaşadığı iş konusundaki belirsizlikler, sorunlar, problemleri bu ayın sonu hemen hemen Mayıs ayının da beşi ile yedisi sonrasında tamamen bir toparlanma durumu olacağı ve bu toparlanmanın ardından tam anlamıyla bir düzene gireceği bir süreç olarak söylenebilir.